Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizinle çok az malzemeyle çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Hem hafif hem lezzetli irmik tatlısı. Ama irmik tatlısına küçük bir fark ekleyeceğiz. Ne yapacağız? Damla çikolata ekleyeceğiz içine. İki renkli böyle çok lezzetli, görüntüsü de tadı da çok hoş bir tatlı olacak. Malzeme listesini hem gram hem bardak ölçüsü olarak açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Ben şimdi hemen tatlımı yapmaya başlamak istiyorum. Evet, ocağıma tenceremi aldım. İçine bir litre sütümü ekliyorum. Sütün hemen üzerine irmiğimi boşaltıyorum. Toz şekerimi. Şimdi bu üçünü kıvam alana kadar pişireceğim. Vanilya, tereyağı ve damla çikolatam kaldı. Onları biraz kıvam aldıktan sonra ekleyeceğim. Tatlımız kıvam almaya başladı. Şimdi vanilyasını ekliyorum. Üzerine de tereyağı. Bu tereyağını ben daha önce başka bir şey için eritmiştim. Artan tereyağını koyuyorum. O yüzden böyle bir şekli şemali garip. <laughs> Şimdi iyice katılanana kadar pişirmeye devam ediyorum ve karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Bu şekilde göz göz olup kaynamaya başlayınca bir iki dakika daha pişirip ocaktan alıyorum. Şöyle bir kalıpta yapacağım tatlımı. Üst kısma çikolatalı, alt kısma e, sadesi gelsin istiyorum. O yüzden şöyle ayrı bir kapta önce çikolatalı olan bölümü hazırlayalım. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bu damla çikolatamı üzerine ekliyorum. Zaten tatlı sıcak olduğu için hemen eriyecek çikolatam. Şöyle karıştırayım. Burada bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Evet, gördüğünüz gibi artık tatlım soğumak için hazır. Ben şimdi onu önce oda sıcaklığına getireceğim. Sonra da buzdolabında bekleteceğim. Tercihen de bir gece soğuması tavsiyemdir. Eğer bir gece vaktiniz yoksa üç dört saat mutlaka soğutun. Ee, irmik tatlım bir gece buzdolabında bekledi. Şimdi onu süslemek için çikolata eriteceğim. Bunun için burada yüz milim krema var. Krema böyle kenarlardan köpük köpük ısınana kadar ocakta tutuyorum. Isındığı zaman da içerisine yüz gram şöyle bitter çikolata koyup eriteceğim.
Şöyle tatlımı dolaptan çıkarttım. Kalıbın kenarlarından biraz böyle kurtarıyorum. Şimdi ters çeviriyorum. Ay ne kadar cici görünüyor, bakar mısınız tatlılığa? Gerçekten çok şeker görünüyor. Şimdi ben bu güzelliği daha da güzel yapacağım. Üzerini süsleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi benim iki renkli sütlü irmik tatlım hazır. Bence görüntüsü muhteşem oldu. Eminim tadı da çok güzeldir. Kıvamı, dokusu gerçekten on numara beş yıldız. Böyle misafirlerinize sunumu farklı ama kolay bir tatlı yapmak istiyorsanız bu tatlı tam size göre. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abonem değilseniz kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için bu videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.